Sayın İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanlığı sisteminde benim tarzım budur, buna tahammül edip bunu kabul edeceksiniz anlayışıyla hareket etmekte büyük hata yaptı. Bu hatayı bir kez yapmadı. Eğer böyle iddialı çıkıyorsanız, çünkü benim şurada notlarım var.
Nihal Bengisu Karaca'nın dediği gibi.
Hayır, notlarımız üzerinden gidelim. Yani şimdi şuraya yazmışım, yani on dokuz saat çalıştım, sonra Sarıyer'de bir saatlik yemek molası verdim dediğinde, kardeşim önce sessiz kalıp sonra o bir saatin üç saate yaklaştığı ve esasında, yani bunu şöyle söyleyeyim, C H P'den Mustafa Kemal Atatürk'ü kenara tutuyorum, bir kenara koyuyorum. Ee, oranın geçmiş genel başkanları, belediye başkanları bunu yapar mı? Yapmaz. Tereddütsüz bir hata. Yani bana alışacaksınız anlayışıyla bir takım dayatmaları yapmak, yani giyinmek, kuşanmak, o güzel bir görüntü vermek, gençleri, kadınları en azından gelecek için belediye başkanlığı ve e, muhtemel Cumhurbaşkanı adaylığında yanında görmesi, etmesi, tüm bunlar hususunda İstanbul'da vermesi gereken hizmeti, gerçekleştirmesi gerekenleri yapmasını, yapmasını kanaatimce teşvik etmeli, yapmamasının da mazereti olmamalı. Tereddütsüz. Ve şöyle söyleyeyim size.
Hocam burada sizden özel olarak bir şey